Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Uwutengine'in yeni versiyonuna bakacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Bu sefer oyunun kurulumunu yapmadım. Direkt olarak size gösterip oyuna geçeceğim arkadaşlar. Videomuz gerçekten güzel olacak. Aşağıdan beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. En hızlı şekilde 80.000 abone olmak istiyoruz bu sefer. Şimdi arkadaşlar öncelikle buradan Chrome'u, Opera'yı, atıyorum Edge'yi açıyorsunuz. Açtıktan sonrasında buraya direkt olarak Sezer Akkaya PV yazıyorsunuz arkadaşlar. Eğer çıkmazsa direkt olarak şöyle de yazabilirsiniz. Strateji Soft veya da kısa olarak Sezer Akkaya yazın. Hiçbir şey fark etmez. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonrasında direkt olarak bizim web sitemiz açacaktır. Bugün 10 Kasım olduğu için ve Kasım ayı boyunca Atatürk teması kalacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha sonrasında arkadaşlar biraz aşağı kaydırıyorum. Tamam mı? Bakın burada bir sürü konu var. Yani bizim istediğimiz konu hangisi? Tabii ki de Uwutengine. Bu arada şunun videosunu yeniden çekeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki hani ben dinler sistemini sizlere tanıtmıştım. Bu sefer dinler sistemi ülke başkanının altında yazıyor. Ülkenin dini değil de hani bu ülke hangi inanca inanıyor gibi bir şey yazıyor. Onu da göstereceğim sizlere arkadaşlar bir sonraki videolarımızda. Şimdi ikinci sayfaya geçiyorum veya da buradan direkt olarak arkadaşlar bakın şurada Uwutengine versiyon yazar. Ama tabii bazen çıkmayabilir. Buraya geliyorsunuz. Geldikten sonra bakın burada Uwutengine 1.6.2 güncellemesi. Bakın buna basıyorum. Ve ne yazmış? Kale artık 5 seviyeye kadar çıkarılabilir. Vasal bağımsızlık ilan etme eventinin birçok kez gelme sorunu düzeltildi. Artık savaş ilanı çok fazla koalisyon riski veriyor. 2-3 kere aynı anda savaş ilan ederken 10-15 kere düşünün. Artık eski sürümlerdeki paranız negatifteyken ekonomik politika değiştirilemez. Yeni kanun dünya ile ilişkileri geliştirir, koalisyon riskini biraz düşürür. Yeni kanun altyapı projeleri oluşturur, hareket puanı buff'ı verir. Yeni özellik ticaret bölgeleri, ekonomik bölgeler geliştirilecek. Oo, ticaret bölgeleri gelmiş arkadaşlar. Oyun editörüne yeni bir editör eklendi. Buradan belli eyaletler ekonomik ticari bölgeleri seçebilirsiniz. Ticari bölgeler de gelmiş. Ticari bölge eklerken o ticari bölgenin ne zaman oluştuğunu seçersiniz. Mesela Süveyş Kanalı 1869'dan sonra gibi. Trade zone seçilen bölgelerde sahip ülkeden ambargo gücü güçler ve trade zone'daki eyaletler ekonomik daha güçlüdür. Trade teknolojisi, trade arkadaşlar ticaret demek. Teknolojisi artık daha anlamlı. Artık hem ambargodan hem alınan hasar hem de devalüasyondan alınan hasarı düşürür. Artık bir ülke ilişkiniz eksi 25 olursa o ülke sizinle ilişkileri keser. Savaş sisteminde ufak iyileştirmeler olmuş. Savaş açarken yazan hak iddia sürecini tutmama bug'ı düzeltildi ve başka küçük eklemeler yapılmış. Evet, burada arkadaşlar bir sürü güzel içerikler var. Gelin konuya cevap yazın, indirin. Bakın burada link var. Basıyorsunuz. Bu arada bayağı da izlenme almış. 2442. Buradan sağ üstten indir tuşuna basıyorsunuz. Yine de indir diyorsunuz.
İndirmeyi başlat diyorsunuz arkadaşlar ve burada biraz bekliyorsunuz. İnmesini bekleyeceğiz. Bu arada sitenin teması gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Yani ben beğendim açıkçası. Sizleri de web sitemize bekleriz. Şu an için totalde 58.754 üyemiz var. Siz de gelirseniz 58.755 olur. Buradan direkt olarak açıyorum arkadaşlar bunu. Bakın olay basit. Burada gördüğünüz üzere dosyalar var. Bunları kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Ve buradan Steam'e giriyorum. Ya da sizde oyunun korsan versiyonu varsa direkt olarak oyunun dosyalarına gidin dostlar. Buradan yerel dosyalara göz atıyorum. Ve siz oyunun korsan versiyonundaki gördüğünüz versiyon bu şekilde arkadaşlar. Dosyalar bu şekilde gözükmekte. Daha sonrasında bakın burada bir sürü dosya var. Beni ilgilen dosyalar, şunları bir silelim. Bunlar eski Wood Engine'ler. Bunları siliyorum. Daha sonrasında bunları kopyalayıp buraya atıyorum. Hedefteki dosyaları değiştiriyorum arkadaşlar. Değiştirdikten sonra işimiz bitti. UI, Game ve birçok dosya değişti gördüğünüz üzere. Daha sonrasında burayı böyle tam ekran yapıp buradan oyunumuzu açıyorum. Eğer Java hatası verirse Java'nızı güncelleyiniz arkadaşlar veya da sıfırdan bir yeni Java yükleyiniz. Evet, oyunumuz açıldı gördüğünüz üzere. Şu oyun nasıl gelişti anlamıyorum. Birdenbire gelişti oyun ya. Artık oyunun logosunu bence değiştirebilirsin Umut. Gereksiz artık yani. Şimdi burada editör sekmesine bir bakalım arkadaşlar. Mesela Türkiye Savaşı, Modern World Games Map Update, Modern Dünya. Buna bir kere geliyorum. Sonraki sonraki diyorum. Trade seçeneğini bulmamız lazım. Sanırsam burada olmayabilir. Burada olmayabilirse nerede olur? Başka nerede olur bilmiyorum açıkçası. Şeye bakalım. Oyunun sesi bana biraz fazla geliyor. Şöyle kısacağım oyunun sesini. Harita editöründe var mı? Neyse zaten oyunda göreceğiz ya. Boştan yere zaman kaybı yapmayalım arkadaşlar. Buradan ben Amerika Birleşik Devletleri'ni seçiyorum. Bu arada eski devletler duruyor mu? Duruyor. Çok güzel. Amerika'yı seçiyorum. Seçenekler. Zorluk efsanevi. Savaş sesi klasik. Oyun hızımız %100 iken ayağı saldırganlığımız %125'te kalacak. Savaş ilan için gereken tur 5 tur. Böyle kalacak arkadaşlar. Buradan Tuvalı'yı kaldırıyorum ve oyunumuzu direkt olarak başlatıyorum. Daha sonrasında buradan vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı standart konumlarına çekelim. Ve buradan diplomasi bölümüne gelin bir bakalım arkadaşlar. Şimdi kredi al, kredi öde, savaş planı, ekonomik politikalar, kanunlar, kanunlar, devalüasyon. Dünya ile ilişkileri geliştir. Evet, burada dünya ile ilişkileri geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar ve koalisyon riskini azaltıyor bakın. Bu koalisyon azaltıyor. Altyapı projeleri oluştur. Hareket puan bonusu veriyor. Bakın bu da size bonus sağlıyor arkadaşlar. Güzel olmuş. Vasallar üzerindeki kontrolü arttırıyorsunuz buradan. Özgürlüklerini düşürüyorsunuz. Ve buradan da savaş propagandası yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu sayede buradaki savaş yorgunluğu düşüyor bakın. Eksi 80'lere kadar düştü gördüğünüz üzere. Bunu ne yaparsanız mesela 20 yapıyorum buraya. Şimdi iyi bakın. Eksi 80 ya. Yandan açtığımda eksi 160 oldu, gördünüz mü? Burada zaten devletimizin ayarları var. Şu ticaret menüsünü çok merak ediyorum. Daha yapacağım. Burada var mı? Terk etmek. Orduyu almak. Burası sanki biraz büyümüş gibi la. Yatırım, yatırım, festival. Aa, burayı düzenlemiş. Burası eskiden böyle değildi.
Güzel görünüyor lan. Şu trade nerede? Ben bu trade'i bulmam lazım. Trade çok merak ediyorum arkadaşlar. Oyunumuza biraz ileri gidelim. Şöyle zaman hızlandıralım. Evet, burada ticaret var. Sanırsam ticaret bu arkadaşlar. Ama ben sanırsam topraklarda da ticaret seçeneği var ama onu görmedim daha. Görürsem direkt olarak sizlere göstereceğim arkadaşlar. Buradaki ayarlarımızı yaptık. Şimdi diğer devletler üzerinde yapabileceğimiz herhangi bir ayar var mı? Mesela Türkiye. Diplomasi. Ambargo. Ticaret talep et. Ticaret talep ette değişen bir şey var mı? Yok. Armağan gönder. Birlik oluştur. Bağımsızlık ilan et. Burada casus gönder seçeneği var ama bu yine çalışmıyor sanırsam. Bir deneyelim. Evet, çalışmıyor arkadaşlar. Çalışsa çok güzel olur açıkçası ama belki değişebilir de. Tamam, şimdi devam ettirelim oyunumuzu. Diğer seçeneklerin hepsini teker teker kullanacağım sizlerle birlikte. Merak etmeyin arkadaşlar. Buradan daha diyorum. Çiftlik kuruyorum mesela. Ha, kaleler 5. seviyeye kadar yükseltilebilir demişti. Onun için bence böyle geliştirmek yerine kendimizi, şu an teknolojimiz kaç? 38. Bakın arkadaşlar, şöyle yapıyorsunuz. Yeni oyun. Modern dünya. Geride. Editör. Bir senaryo yarat ve buradan modern dünyayı seçiyorum. Ve direkt olarak arkadaşlar bunu Türkiye'nin üzerinde deneyelim. Gelin ya. Türkiye'nin üzerinde deneyeceğim arkadaşlar bunu. Belki ticaret seçeneğini görmüş oluruz da görmüyoruz hala. Fullüyorum bunların hepsini. Tamam mı? Kaydet diyorum. Mutluluk, başlangıç, yurtlar, ordu kur, diplomasi, teknoloji seviyeleri. Başka bir olay yok yani arkadaşlar. Burada ben göremedim. Hatta gelmişken sizler birlikte oyunun diğer ayarlarıyla da oynayak. Gelin arkadaşlar. Bakın editöre yeni bir seçenek eklendi dedi. Tamam mı? Bir senaryoda yok. Medeniyet oluşturda yok. Liderlerde yok. Şehir oluşturda yok. Oyun editöründe belki bir şey vardır. Evet, Trade Zone var bakın burada arkadaşlar. Trade Zone. Sanayileşme ve ben bunu arkadaşlar bilgi çağında yapacağım. Yani bu tam olarak beta galiba. Bakın mesela buraya Trade Zone yapıyorum arkadaşlar. Yani ticaret bölgesi. Burası ticaret bölgesi olacak. Antalya ticaret bölgesi olacak. Sonrasında İzmir ticaret bölgesi olacak. Aslında İstanbul'un bu tarafı da ticaret bölgesi olabilir. Tamam. Başka yapmam gereken bir şey kalmadı. Dinler var burada bu arada. Yeni din ekle. Çalışmıyor. Yollar ne lan? Yollar? Ha. Bir an dedim ticaret yolu falan mı? Hayırdır kardeş? Evet, şimdi geliyoruz. Ekvator Günesi'ni kaldırıyoruz. Ve oyunumuzu başlatıyoruz arkadaşlar.
Şimdi 200 teknoloji puanımız var normal olarak. Ticareti de arttıralım arkadaşlar. Keşke böyle şey yapabilsek. Tamam neyse, elimden geldiğince vereceğim. Şöyle 50 tane. Ordu bakımına 50 tane vereceğim. Maşallah. 25 tane verelim. Yönetime 10 tane verelim. Üretim gelirine bayağı bir üretim yapacağımızı düşündüğüm için 25 tane veriyorum. Vergi gelirine Türkiye'de yaşıyorsunuz dostum. Kendinize geleceksiniz. Evet, bayağı arttırıyorum. 41 yapacağım. 45. Tamam, 49'da kalsın. Ekonomi büyümesini arttırıyorum arkadaşlar. Ekonomi çok hızlı bir şekilde büyümesini istiyorum. Ve nüfus artışını da fulluyorum. Tamam. Yapabileceğimiz en iyi şeyleri yaptık. Şimdi İstanbul'un ticaret bölgesi olduğunu zaten size söylemiştim. Yani bunu biz yaptık ama kararnameler. Şimdi arkadaşlar kale 5. seviyeye kadar yükseltiliyormuş bakalım. Görelim. Evet, adı değişti bu arada. Fortress 3 oldu. Defans hattı oldu arkadaşlar. Evet, 5. seviyede defans hattı oluyor gördüğünüz üzere. Nükleer reaktör kurabiliriz anlamına geliyor bu. Sığınak da kurabiliriz anlamına geliyor buraya. Mesela atölye. Bunları bir basalım bakalım. Gözetleme kulesinin bir üst versiyonu yok. Nükleer reaktör bitene kadar devam ettirelim arkadaşlar. Burada Arpa modu bu arada geride kaldı ya. Çiftlik bug'da kaldı sanırsam. 5. turda kaldı arkadaşlar. Gitmiyor. Evet. Bug'ı bulduk. Bir tane bug bulduk. Bug denilebilirse ama bence bu bug yani. Sizce bug değil mi arkadaşlar? 5. turda kaldı, gitmiyor. Bir daha bakıyorum. Ha, kurdu. İkmal kampı, cephanelik, kütüphane, üniversite. Bunun ilerleri var mı diye bakıyorum. Araştırma laboratuvarı. Ama araştırma laboratuvarında kaldı arkadaşlar. Festivalde neler varmış? Asimilasyonda auto asimilasyon gelmiş arkadaşlar. Yatırımlar var. Bunlar zaten bildiğimiz şeyler. Şu an bir tane bile nükleer reaktörümüz yok. Dost medeniyetler gözüküyor altta. Üretiliyor. Aa bak yazıyor arkadaşlar. Bir başlık için 39 tur lazım diyor. Şu an üretildi mesela. Oğlum güzel olmuş lan orası. Diplomaside nelerimiz var? Ekonomik protokol teknotorik ekonomi, tam seferberlik, sivil ekonomi, kısmi seferberlik, sivil ekonomi.
Kredileri öde. Savaş planı. Saldırı planı. Dengeli. Şuraya bir tek daha plan ekleyin ya. Gözünüzü seveyim, boş kalıyor burası. Umut. Görüyorsan cevapla lan. Devalüasyon var burada arkadaşlar ama devalüasyon bug'lı biraz ya. Düzelttiyse tabii. Şu an konuşmak gibi olmasın ama en son oynadığında biliyorsunuz ki para eksiğe girince devalüasyon yapıp parayı artıya çekip ekonomi düzeltip devam edebiliyordunuz. 25 yapacağız. Savaş programını yükseltiyorum. Mesela bakın 30 yapalım bunu arkadaşlar. Dünya ile ilişkilerimizi geliştiriyorum. Belki de bu sayede koalisyon riski... Oğlum oyunda koalisyon riski var lan. Fena bir şey ya. Lucas, Umut'a ulaş. Bak sana çok güzel yardımlar dokunabilir. Evet 100 yaptık. Altyapı projelerini oluştur da yaptık. 18.4 oldu. Ve savaş yorgunluğu 0 arkadaşlar. Başka ne ayarımız var? Şu trade zone tam çalışmıyor galiba. Çünkü göremedim. Mesela bakın buraya nükleer reaktör attım ve bana kendisi direkt olarak savaş açtı ve Sofya harabe içinde. Ülke adı, ülke başkent adı ve onun yanına ek. Artık oyun Türkçe ya. Bulgaristan ülkesinde Sofya şehrine nükleer başlık fırlatma operasyonu başarıyla tamamlandı. Bulgaristan büyük hasar aldı. Bye bye Sofya. Bakalım şu line attack, force attack muhabbeti nasılmış. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yani puppet atma sistemi güzel çalışıyor mu göreceğiz şimdi sizler birlikte. Ama bence güzel çalışacağını düşünüyorum ben. Evet, gördüğünüz üzere paketimiz başarılı oldu. Üzerimize üzerimize geliyor. Bak. Buraya vurursanız ele geçirebiliyoruz. Tamam, ele geçirebiliyormuşuz. Şu an ilerleyebiliyoruz mu? Bir deneyelim. Evet arkadaşlar. Güzel iyileştirmeler yapılmış. Çünkü biliyorsunuz ki adama nükleer başlık atıyorsun mesela. Adam düşmüyor. Ama Umut güzel geliştirmiş. Helal olsun kardeşim. Bak gördünüz mü? Buraya çıkartma atamadık. Şimdi bir daha deniyorum. Bak. Gördünüz mü? Yani artık bir yerden savaşa giremezsiniz arkadaşlar. Mesela İsrail'deki veya Rusya-Ukrayna savaşındaki savaşlar nasıl oluyor? Adamlar sadece bir yerden koşarak mı giriyor? Hayır efendim. Tabii ki de başka yerlerden dağınık dağınık giriyorlar ki. Operasyon timi, özel operasyon timleri vesaire hepsi farklı yerlerden giriyor ve bu sayede ortada buluşup toprakları ele geçiriyorlar. Şu an devalüasyon sistemi nasıl çalışıyormuş onu da göreceğiz şimdi diyeceğim de. Borca girmeye gerek yok. Paramız var. <laughs> Mesela bunu da bir de şeyde deneyelim. Şimdi buraya nükleer başlık attığım için haliyle ülkenin nüfusu berbat oldu arkadaşlar. Yani evet, ülkenin nüfusunu yedik.
Yatırımlara devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu şeyde deneyeceğiz. Yunanistan'da yok. Romanya çok güzel aslında. Bakın Bulgaristan'a da benzemiyor. Romanya'nın toprakları hepsi bizimle bitişik halde. Yani en azından bayağı bir toprağı bitişik. Asimilasyonlar yapılmış mı? Yapılmamış. Allah Allah. Auto asimilasyon yapacağım arkadaşlar. Buradan bu seçeneği açıyorum. Bu asimilasyonlar başlıyor gördüğünüz üzere. Bakın. Çok güzel ya. Oyun çok güzel gelişmiş lan. Evet, oyun birden bakın gördünüz mü? Gelişiyor. Ekonomi de gelişiyor. Yatırımlar da gelişiyor. Gelişebilirlik şeyi bayağı yükseldi topraklarının. Ama bazı yerler oto asimilasyon yapmıyor. Bakın siz de buradan görebilirsiniz. Çünkü para yok. Tamam. Bakalım yapacak mı? Evet, para bitince otomatikman yeniden basmanız lazım arkadaşlar. O zaman çalışıyor. Ama kanka ayıp yani. Bulgaristan'a yatırım yapıyoruz. Mesela bakın nüfusunu arttırıyoruz Bulgaristan'ın. Uçuyor Bulgaristan. Evet, oto asimilasyon gelişiyor gördüğünüz üzere. Yani nüfusu arttırdık. Bu oradaki Türk halk da Bulgaristan halkıyla kaynaştı ve şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar birbirlerine itimatları var anlamına geliyor bu. Buradan şunu yeniden şeye çek. Para çok hızlı artıyor ya. İyi yatırım yaptık. Şimdi gene şunu bir deneyelim. Buraya kaleler kuracağım, tamam mı? Bakalım bu force attack, line attack nasıl çalışıyormuş arkadaşlar. Gözetleme kulesi. Dahadan yine gözetleme kulesi yapacağız ve buraya da gözetleme kulesi kuruyorum. Kalelerimizi büyütüyorum arkadaşlar. Buradaki kalelerin hepsini fullleyeceğim. Niye diye sormayın, göreceksiniz şimdi. Bakalım defansif atakta bize karşı bir şey yapabiliyorlar mı? Savaş planı. Savunma planına geçiyoruz arkadaşlar. Kendimizi olabildiğince savunmaya çalışacağız, tamam mı? Kalelerimizi büyütelim. Büyüt abi kaleyi. Bas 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 bas. 5. seviye kale az kaldı. La ben bunları niye basmadım? Tamam, bunları da bastık. Bas abi. Paramız yine geliyor. Güzel para akıyor maşallah. Bu da tamam. Bunu da 5 level yaptık ve şu an için artık savaşa girebiliriz anlamına geliyor arkadaşlar buraya. Sığınaklarımızı da inşa edelim. Bunkerları kuralım. İkişer ikişer kuracağım. Her yerde olmasın. Şimdi arkadaşlar, elimizdeki askerler az. Tamam mı? Yani kurtuluş savaşı yapacağız bir nevi. O şekilde düşünün. Ve bu askerleri ben savunmak istiyorum.
Ve yanlışlıkla şey yaptım açıkçası. Nükleer başlık attım buraya. Bay bay şehir. İnsanlar kaçıyor gördüğünüz üzere. Romanya ülkesinin başarılı nükleer başarı operasyonu başarılı oldu diyor işte kısaca. Bak gördünüz mü? Geçemiyor. 10.000 asker mesela, iyi bakın. Ben elimdeki askerleri yine insanları seferber ettim. İnsanları savaşa çağırıyorum. Onlar da sağ olsun beni kırmayıp geldiler, tamam mı? Bak kıramıyor, gördünüz mü? Bekleyelim bakalım nerede kuracak. Vallahi ama 11.000 asker gönderdi bak. Şu an belki burayı alabilir. Yine alamadık. Niye? Çünkü kalem var. Gözetleme kulem var. Adam beni yıkamıyor arkadaşlar. Ve ben bir nükleer başlık atıp adamın tüm ihtiyaçlarının hepsini yok edebiliyorum. Gördünüz mü? Bak asker sayıları yok oldu. Ama tabii nükleer başlık böyle kullanılmıyor arkadaşlar. Çünkü her yere dağılma ihtimali var. Tebrikler. 3 farklı mesaj. Şimdi ben deniyorum. Bu adam bayağı zayıfladı arkadaşlar. Her yerde askere gitti. Mesela aldık. Aldık. Burayı alamadık. Çünkü burası bunun başkenti. Buradan operasyon planını değiştiriyorum arkadaşlar. Ve buradan savaş planını saldırı planına çeviriyorum. Buradan da asker savunma askeri yapıp basıyorum. Ve şimdi 3 yerden saldıracağım. Tamam mı? 3 bölgeden giriyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Olay bu. Artık Hoi 4 mantığı var yani oyunda. Bakın çok güzel bir şekilde anlattım. Umut soranlara böyle örnekler, videolar, videonun direkt olarak linkini kopyalayıp atabilirsin ya da embed kodunu kopyalayabilirsin. Yazılımcı adamın halinden yazılımcı anlar arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Böyle açıklaması yapıldı. Şimdi gördüğünüz üzere bu adam dağıldı. Bu adama ne oldu? Dağıldı. Bu sayede toprakları an itibariyle kuşatılıyor. Ya olay bu. Barış müzakereleri ve buradan Romanya'yı ihlak ediyoruz. İlhak. Askerlerimizi yeniden toparlıyoruz. Evet, Sofya'da isyan çıktı. Kendi topraklarımı, yani aldığım toprakları kendim şey yapamayacağımı düşündüğüm için. Ama bu arada asimilasyon sistemi galiba biraz bir tık bozuk gibi. Eskiden düzgün çalışıyordu. Sanırsam bir şeyle bir şey kaynaştı. Oo, isyan ne oluyor oğlum? Evet arkadaşlar, otomatik asimilasyon ben sanırsam kendim sürekli olarak devşirmem lazım bunları. İsyanı bir bastıralım. Tamam. Oto asimilasyona yeniden geçiş yapacağım ben. Evet, asimilasyonları yapıyorum ama gördüğünüz üzere istikrar düşüyor sürekli olarak ve devrim riski artıyor arkadaşlar. Yani neden artıyor bilmiyorum açıkçası. Oto asimilasyon çalışmıyor galiba adam akıllı.
Ben bunları yaparken dünyada koalisyona girmiş arkadaşlar. Neyse. Güzel bir videoydu bence. Savaş planlarını gösterdim. Hatta bunun hakkında güzel bir seri yaparım da izler misiniz bilmiyorum arkadaşlar. Yani nükleer reaktörü adam gibi kullandığımız, savaş planlarını güzel yaptığımız bir seri olabilir. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Bay bay.